Merhabalar, ben Elif Deniz. İzmir Bornova Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlere sanal müze projemizden bahsedeceğim. Bu projenin amacı pandemi döneminde dışarı çıkamadığımız zamanlarda okuldan, evden, iş yerlerinden ve birçok yerden turizm bölgelerini gezmekle mümkündür. Sanal müze fikrini geliştirip gezi ve ziyaret amaçlı desteği olan teknoloji ve turizm için kolaylık sağlayan bir projedir. Öncelikle tanıtımı yapılacak turizm bölgelerinin videoları çekilip PHP, ASP, C#, Android Studio kodlama dilleri kullanılarak yazılımımız internet ortamı için kullanılacak hale getirilmektedir. Bu proje sayesinde ülkemizin tanıtımı en iyi şekilde yapılmış olacak. Ulusal ve uluslararası tüm insanlık yararına projemiz geliştirmeye devam edeceğiz. İzmir Saat Kulesi, Efes, Meryem Ana gibi antik yerlerin görüntüleri çekilmiştir. Şimdi projemizin devamını Şeyma arkadaşımız sunacaktır.
Merhaba, ben Şeyma. Bugün sizlere projemizin asıl amacından bahsedeceğim. Nasıl, ne işe yaradığından bahsedeceğim. Mesela başka bir şehirde yaşıyorsunuz ama İzmir'den bir yeri görmeyi çok istiyorsunuz ama gelemiyorsunuz. İşte tam da bizim projemiz size yardımcı oluyor bu konuda. Bizim programımızda telefonunuzdan giriyorsunuz ve İzmir'deki tarihi yerleri olsun, başka tarihi yerleri olsun görebilme imkanı sağlıyor bu proje size. Bu proje hem maddi açıdan size yardımcı oluyor, yol açısından, hem de teknoloji açısından size faydalar sunuyor. Bu yüzden sizlere böyle bir proje sunuyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.